Geçtiğimiz günlerde vizyona giren aksiyon filmi The Avengers, Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'da ilk haftasında ulaştığı iki yüz nokta üç milyon dolarlık hasılatla rekora koşuyor. Marvel çizgi romanlarının son sinema uyarlaması olan film bu hasılatla Harry Potter and the Death Hallows ve The Hunger Games gibi hasılat rekorunu elinde tutan filmleri geride bıraktı. Dünya genelinde vizyona girdiği elli iki ülkede yüksek izlenme oranlarına sahip filmin ilk iki haftasında altı yüz kırk bir nokta sekiz milyon dolarlık hasılata ulaşarak uluslararası alanda bir başarıya imza atması bekleniyor.
I never really knew my father. My parents left when I was very young.
Peter, someday you'll.
Marvel çizgi romanlarının bir başka efsanevi süper kahramanı Örümcek Adam da bu yaz yeni uyarlaması The Amazing Spider-Man'le yeniden beyaz perdede olacak. Bu film başkahraman Peter Parker'ın şimdiye kadar su yüzüne çıkmamış, bilinmeyen bir yönünü anlatıyor. Anne babası tarafından genç yaşta terk edilerek amca ve halasıyla yaşamak zorunda bırakılan Parker, The Amazing Spider-Man'de ailesinin onu neden bıraktığını araştırdığı bir maceraya atılır. Marc Webb tarafından yönetilen üç boyutlu film tüm dünyada eş zamanlı olarak üç Temmuz'da vizyona girecek.
Any idea what you really are?